Kanadı kırık kuş merhamet ister. Kuşları incitmeyiniz. Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına. Yıllarca kuşlar üzerinden türküler söylenip şarkılar yazıldı. Fakat ne yazık ki tüm kuşlar bizim ülkemizde olduğu kadar şanslı değildi. Sizlere öyle bir olaydan bahsedeceğim ki belki de bildiğiniz diğer tüm her şeyi unutacaksınız. Komünist bir diktatör olan Mao adındaki Çin başkanı bin dokuz yüz elli dokuz yılında dünyanın en büyük tarım toplumunu kurmak için sabırsızlanıyordu. Ona göre Çin'in ekonomisi oldukça yavaş ilerliyordu ve bunun için on beş yılda batılı devletlerin ekonomisine ulaşacak bir plan yaptı. Bu planın adı Great Leap Forward uygulamasıydı. Yani ileriye doğru büyük sıçrama hareketi. Fakat işler istendiği gibi gitmeyecekti. Mao ilk planını devreye soktu. Mahsule zarar verecek hayvanlardan kurtulmak. Toprakta bulunan bazı kara sinek, sivrisinek, fare ve serçelerin mahsullere zarar verdiğini düşündü. Bunun üzerine tüm halkı seferber ederek bu hayvanlardan kurtulmak için bir hareket başlattı. Bu hareketin adı ise Serçelere Hücum Hareketiydi. Halk, komünist başkanlarının emriyle iki yıl boyunca serçe ve buna benzer hayvanların soylarını tüketmek adına gruplaşmış, sürekli serçe öldürüyorlardı. Gördükleri her serçeyi avlayıp acımasızca öldürüyor, sanki merhamet duyguları yokmuşçasına birbirleriyle yarışıyorlardı. Üstüne üstlük bir de kim ne kadar serçe öldürüp getirdiyse o kişiye getirdiği serçe miktarınca para ödeniyordu. Eğer hiç serçe öldürmemişse bu da yasaktı. Cezai işlem uygulanıyordu. Yani devlet tarafından serçe öldürmediğiniz için ceza kesiliyordu. İki yıl boyunca böyle sürüp giden katliamın sonunda herkes amacına ulaşmış, neredeyse ülkede hiç serçe kalmamıştı. Öyle ki kaldırım kenarlarında serçe tümsekleri bulunmaktaydı. Serçe cesetlerinin tümsekleri. Takvim yaprakları bin dokuz yüz altmış yılını gösterdiğinde Çin halkı için kara günler başlamıştı. Çünkü tarladaki mahsulleri arttırmak adına yapılan bu hareket tam tersine dönmüş, mahsuller gün geçtikçe daha da beter hale gelmişti. Çünkü zarar veriyor diye öldürdükleri serçeler aslında mahsullere zarar vermiyor, aksine mahsullere zarar veren haşereleri yiyorlardı. Bunun farkına vardılar. Fakat her şey için artık çok geçti. Bir zaman sonra tarım olmadığından Çin halkı ciddi bir açlık kıtlığına girdi.
Ve tamı tamına yirmi milyon insan açlıktan hayatını kaybetti. iki milyar masum serçenin ahı yirmi milyon insandan çıktı ve Mao o yıl Rusya'dan yüzlerce serçe ithal etti. Bir hırs uğruna onlarca masumun hakkına giren Mao'nun belli ki hesaba katmadığı bir şey daha vardı ki o da din, dil, ırk, tür ayırt etmeksizin olan şey. Hayvanlar yaratıcının sessiz kullarıdır. Onlara zarar verenin cezasını da ancak yaratıcı verecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın.